Kanal üç ekranlarından mutlu günler sayın seyirciler. Ben Ömer Gündoğdu. Türkiye'den ve dünyadan öne çıkan gelişmelere bir saat boyunca birlikte bakacağız. Efendim gündem yoğun, gündem hareketli. Gelin şöyle gündeme bir göz atalım. Uzun zamandır gündemde olan infaz düzenlemesi meclis komisyonuna sunuldu. Efendim e, düzenleme ile cezasızlık algısı ortadan kalkacak, detaylar haberimizde.
Teklifimizde dokuz farklı kanunda değişiklik veya düzenleme getiriyoruz. Toplam otuz maddeden oluşuyor yürütme ve yürürlük maddesiyle beraber. Özellikle infaz adaletinin sağlanması hususu başta olmak üzere suç işlenmesinin önlenmesi, caydırıcılığın sağlanması, şiddet suç, suçları ve trafik düzenini bozan eylemlerle daha etkin mücadele edilmesi ve toplumumuzun, kişilerin trafikteki can ve mal güvenliğinin sağlanması ile toplumsal huzurunda güçlendirilmesini amaç ediniyoruz.
İnfaz paketi düzenlemesi meclise geldi. AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler düzenlemenin detaylarını paylaştı. Yeni paketle bazı suçlarda cezaların artırılacağını söyledi.
Özellikle infaz adaletinin sağlanması hususu başta olmak üzere suç işlenmesinin önlenmesi, caydırıcılığın sağlanması, şiddet suç, suçları ve trafik düzenini bozan eylemlerle daha etkin mücadele edilmesi ve toplumumuzun, kişilerin trafikteki can ve mal güvenliğinin sağlanması ile toplumsal huzurunda güçlendirilmesini amaç ediniyoruz.
on dokuz bin sekiz yüz mahkumu kapsayan düzenleme, mahkum ıslahı ile ilgili bir takım düzenlemeler de içeriyor.
Bu kanun teklifiyle doğrudan insan hayatına dokunan düzenlemelerin yanında e, suç ve ceza adaletinin sağlanmasıyla beraber özellikle mahkum ıslahı noktasında iyi hal durumunun güçlendirilmesi ve mahkumun e, cezaevi koşulları içerisindeki disiplin kurallarına, buradaki mesleki eğitimlere uyumu ve e, koşullu salıverilme e, hükümleri kapsamı içerisinde idari ve gözlem kurulları kapsamındaki olumlu e, süreci de e, biz burada desteklemek e, istiyoruz.
Güler, yeni paketle hükümlülerin bir yıllık denetimli serbestlikten faydalanabilmesi için gereken koşulu da açıkladı. Güler, koşullu salı verilme tarihine kadar ceza infaz kurumunda geçirilmesi gereken sürenin en az onda birinin ceza infaz kurumunda geçirilmesi gerektiğini belirtti. AK Parti Grup Başkanı Güler, büyük şehirlerde öldürme olaylarına karışan çocuk hükümlülerin eğitim evlerine yönlendirme konusunda da bazı adımlar atıldığını kaydetti.
Çocuk hükümlerin cezalarının infazına çocuk eğitim evleri yerine çocuk kapalı infaz kurumlarında başlanması, iyi halli olan çocukların Cezaevi İdari ve Gözlem Kurullarının olumlu raporu neticesinde eğitim evlerine gönderilmesini de burada amaçlıyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İstanbul'un fethinin beş yüz yetmiş ikinci yılı kutlamalarıyla Millet Bahçeleri açılış törenine katıldı. Türkiye'nin savunma sanayi alanında artık kapısı çalınan bir ülke haline geldiğini belirtti. İHA'larımızla savaş konseptini değiştirmeye devam ediyoruz dedi. Cumhurbaşkanı'nın gençlere özel mesajı da vardı.
Fatih'in döktürdüğü şahi topları dönemin savaş konseptini baştan sona değiştirmiş, tarihe geçmişti. Ecdattan aldığımız bu birikimi, bu yenilik ruhunu bugün hamdolsun aynı şekilde yaşatıyor, gelecek kuşaklara aktarıyoruz.
İstanbul'un fethi, bilginin, azmin ve inancın zaferidir dedi. Genç mühendislerin Fatih'ten aldığı ruh meşalesiyle yeni destanlar yazdığını kaydetti.
İHA'larımızla, SİHA'larımızla, insansız denizaltı araçlarımız ve daha nice teknolojiyle bugünün savaş konseptini değiştirmeye devam ediyoruz. Yıllarca başkalarının kapısında bekletildiğimiz savunma sanayi alanında artık kapısı çalınan ülke haline geldik.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan mesajlarını Beykoz Millet Bahçesi'nde düzenlenen İstanbul'un fethinin beş yüz yetmiş ikinci yıl dönümünde Millet Bahçeleri açılış töreninden verdi. Erdoğan gençlere seslendi. Türkiye yüzyılını sizler inşa edeceksiniz dedi.
Türkiye'yi asırlık hayalleriyle inşallah sizler buluşturacaksınız. Şanlı bayrağımızı dünyanın dört bir köşesinde sizler dalgalandıracaksınız. Biz artık sizlerin zamanınızın misafiriyiz.
Erdoğan dört yeni millet bahçesini İstanbul'a kazandırdıklarını, yirmi millet bahçesinin yapımının da sürdüğünü ifade etti.
Millet bahçelerimizi afet zamanlarında toplanma alanı olacak şekilde tasarladık. altı virgül iki büyüklüğündeki son İstanbul depreminde bunun ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gördük.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, muhalefetin çevreyi korumak için attıkları her adımı eleştirdiğini söyledi. Sözü İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yürütülen yolsuzluk soruşturmasına getirdi.
Son yolsuzluk soruşturmasında bir kez daha gördük ki muhalefetin en çok sevdiği yeşil Benjamin Franklin yeşili. Mavide de en çok Avro mavisini tercih ediyorlar.
Ne diyelim? Umarız onlar da sahte ve sanal güzellik peşinde koşmak yerine gerçek güzelliklerle tanışırlar.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, İstanbul'un fethinin beş yüz yetmiş ikinci yıl dönümü münasebetiyle yazılı açıklama yaptı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yürütülen soruşturmaları değerlendiren Devlet Bahçeli, İstanbul'un yolsuzluk sarmalına mahkum edilmesi bir yaradır. İstanbul'a vurulan zincirler beş yüz yetmiş iki yıl önce nasıl kırılmışsa bugünkü habis kuşatmada aynı şekilde kırılacaktır dedi.
M H P Genel Başkanı Bahçeli, İstanbul'un fethinin beş yüz yetmiş ikinci yıl dönümüne ilişkin yazılı açıklama yaptı. Fethin yıl dönümünün haklı bir gururla kutlandığını belirten Bahçeli, İstanbul tüm İslam medeniyetinin ve Türkiye'nin baş tacı, gönül tahtı, iftihar tablosudur dedi. Bahçeli, isim vermeden İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yürütülen soruşturmaları değerlendirdi.
Dünyaya açılan tarih, kültür ve kardeşlik penceresi olan İstanbul'un derin ve çetin mahiyetli hırsızlık, rüşvet ve yolsuzluk sarmalına mahkum edilmesi milli yürekleri acıtan büyük bir yara olarak karşımızdadır. Fethin akıl, ahlak ve manevi mirasıyla taban tabana çelişen bugünkü ıstıraplı dönemin geride kalması, kahırdan lütufların doğması inanıyorum ki mukadderdir.
Bahçeli, İstanbul'un zorlu etapları birer birer aşacağından kuşkusu olmadığını kaydetti.
İstanbul'a vurulan zincirler beş yüz yetmiş iki yıl evvel nasıl kırılmışsa bugünkü habis kuşatmada aynı şekilde kırılacaktır. Emin ve ehil ellerden mahrum kalan İstanbul'un fetih emanetine sarılarak zorlu etapları birer birer aşacağından, milli birlik, dayanışma ve kardeşliğimizin asırlara sari çınarı olacağından hiç kuşkum yoktur.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Temmuz ayında asgari ücrete ara zam talebini yineledi. Asgari ücretin şimdiden üç bin lira eridiğini belirten Özgür Özel, yeni bir düzenlemenin şart olduğunu dile getirdi. Özel, Temmuz ayında ara zam verilmemesi durumunda bunun hükümetin intiharı olacağını söyledi.
Temmuz ayı geliyor ve asgari ücret yirmi iki bin liraydı verildiği gün, üç bin lira eridi bile. İki ayda böyle geçecek. Bu erime TÜİK'e göre bile dört bin beş yüz lirayı geçecek. Yani asgari ücret aldığı zammı enflasyon canavarı altı ayda yemiş olacak. Öbür altı ayda geçen seneden de berbat günler başlayacak.
Asgari ücrete Temmuz ayında ara zam yapılmasını istedi. Enflasyon karşısında asgari ücretin erimeye devam edeceğini söyledi.
Siyaseti bir kenara bırakalım. Ekmek için mücadele edelim. Ekmek için talepte bulunalım ama mutlaka ve mutlaka asgari ücrete bir Düzenleme, bir enflasyon ara zammı yapılması için bir büyük mücadeleyi hep birlikte yapmak zorundayız.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel İstanbul'da Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu'nu ziyaret etti. Özel ziyaretin ardından asgari ücrete ilişkin açıklamalarda bulundu.
Temmuz'da bir ara zam verilmemesi durumunun hükümetin intiharı olacağını, bizim de bu konuda mücadeleyi en sert şekilde sürdüreceğimizi ifade etmek isterim.
Özgür Özel, DİSK'in ardından Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu'nda ziyaret etti. Süreçte işveren tarafıyla da yakın ilişki halinde olacaklarını belirtti. İşvereni de güvence altına alacak bir model üzerinde çalışacaklarını söyledi.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk soruşturmasında tutuklanan Eyüp Subaşı, Kabil Taşçı ve Güngör Gürman etkin pişmanlık hükümlerinden faydalanarak tahliye edildi. Böylece on dokuz Mart'ta başlatılan yolsuzluk soruşturması kapsamında etkin pişmanlık hükümlerinden yararlanarak serbest, serbest kalanların sayısı ona ulaştı.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk soruşturmasında yeni gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Tutuklu bulunan üç isim daha etkin pişmanlık hükümlerinden yararlanmak için savcılığa dilekçe verdi, talepleri kabul edildi. Eyüp Subaşı, Kabil Taşçı ve Güngör Gürman etkin pişmanlık hükümlerinden faydalanarak adli kontrol şartıyla tahliye edildi. Tutuklanmasının ardından İ B B Başkanlığı görevinden uzaklaştırılan Ekrem İmamoğlu'nun da aralarında bulunduğu zanlılar hakkında yürütülen yolsuzluk soruşturması sürüyor. Soruşturma kapsamında tutuklu bulunan üç şüpheli savcılığa ek ifade vermek istedi. Savcılık alınan ifadelerinin etkin pişmanlık hükümlerinden faydalanacak nitelikte olduğunu değerlendirdi. Suç işlemek amacıyla kurulan örgüte üye olma ve rüşvet verme suçlarından tutuklu bulunan Eyüp Subaşı ve aynı suçlardan tutuklanan Kabil Taşçı'yla suç işlemek amacıyla kurulan örgüte üye olmak, rüşvet vermek ve ihaleye fesat karıştırma suçlarından tutuklanan Güngör Gürman'ın adli kontrol tedbiri uygulanarak tahliyelerine karar verildi. Subaşı, Taşçı ve Gürman hakkında ev hapsi ve yurt dışı çıkış yasağı uygulandı. on dokuz Mart'ta başlatılan yolsuzluk soruşturması kapsamında etkin pişmanlık hükümlerinden faydalanarak serbest kalan isimlerin sayısı ona ulaştı. İ B B Kültür A Ş Müdürü Murat Abbas, İ B B Meclisi İştirakler ve Bağlı Kuruluşlar Komisyonu Başkanı Ertan Yıldız da serbest bırakılan isimler arasında.
Efendim Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İstanbul Finans Merkezi'nde düzenlenen ikinci İstanbul Dünya İslam Ekonomi Zirvesi'nde konuşuyor. Kameralarımızı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a çeviriyoruz. Efendim Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İstanbul Finans Merkezi'nde düzenlenen ikinci İstanbul İslam Ekonomi Zirvesi'nde konuştu. Canlı olarak ekranlarınıza ulaştırdık. Her şeye karşı çıkan mutlu azınlık dışında siyaset kurumu ve toplum terörsüz Türkiye sürecine destek veriyor dedi Cumhurbaşkanı. Canlı olarak ekranlarınıza ulaştırdık. Şimdi sıradaki haberimizle devam ediyoruz. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, mekik diplomasisi sonuç verdi. Fidan'ın ziyareti sonrası Kremlin iki Haziran'da Ukrayna ile görüşmek için İstanbul'da olacaklarını açıkladı. Öte yandan Fidan, mevkidaşı Andriy Sybiha ile görüşmesinde kameralar karşısına geçti. Ya savaşa göz yumacağız ya da barışa ulaşacağız ifadelerini kullandı.
Savaşta kritik bir yol ayrımına yaklaşıyoruz. on altı Mayıs günü İstanbul'da gerçekleştirilen müzakerelerin başında işaret ettiğim üzere önümüzde iki yol bulunmakta. Ya bu savaşın devamına göz yumacağız ya da bu sene içerisinde kalıcı bir barışa ulaşacağız.
Türkiye, Rusya-Ukrayna savaşının kalıcı barışa ulaşması için mekik diplomasisini sürdürüyor. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Moskova'nın ardından Kiev'de temaslarda bulundu. Mevkidaşı Sybiha ile bir araya gelen Fidan, bu görüşmenin ardından Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile bir görüşme gerçekleştirdi. Fidan, İstanbul'daki barış masasının önemine dikkat çekti.
İstanbul'da yeniden başlayan görüşmeler gerçekten fevkalade önemli. Bizim inancımız şu, müzakere masasında kalınıldığı sürece muhakkak bir ilerleme görülebilir. Bir önceki görüşmenin e, somut çıktısı olarak esir takası vardı ve taraflar ateşkesle ilgili pozisyonlarını birbirlerine deklare etme konusunda mutabık kaldılar.
Dışişleri Bakanı ayrıca İstanbul'daki görüşmelerin bir liderler zirvesine dönebileceğinin mümkün olduğunu da ifade etti.
Bir liderler toplantısının e, gerçekleşmesi e, özellikle e, uzun süreli bir ateşkesin hayata geçmesi için e, çok iyi olur diye e, değerlendiriyorum açıkçası. E, Sayın Erdoğan'ın ev sahipliğinde Sayın Trump'ın, Sayın e, Putin'in ve Sayın Zelenski'nin, bu dört liderin bir araya gelmesiyle e, İstanbul'da birincisi, ikincisi yapılan görüşmelerin e, aslında e, taçlanması e, mümkün olabilir diye e, değerlendiriyoruz.
Hakan Fidan'ın Moskova ziyareti sonrası Kremlin'den İstanbul'daki barış görüşmelerine ilişkin yeni açıklama geldi. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, iki Haziran'da Rus heyetinin ikinci tur müzakereler için İstanbul'da olacağını duyurdu. Peskov açıklamasında Rusya ile Ukrayna arasındaki memorandumun ikinci tur müzakerelerde ele alınmasını umuyoruz ifadelerini kullandı. Putin'in Ukrayna konusunda en üst düzeyde müzakerelere hazır olduğunu ancak öncelikle heyetler arası doğrudan müzakerelerde bir sonuca varılması gerektiğini belirtti.
Прерваны украинской.
Amerika Birleşik Devletleri'nin girişimiyle Gazze'de ateşkes görüşmeleri yeniden hız kazandı. A B D'nin Orta Doğu temsilcisi Steve Witkoff'un sunduğu ateşkes önerisini Netanyahu kabul etti. Hamas ise ateşkes şartlarını incelemeyi sürdürüyor. Hamas teklifi kabul ederse Gazze'de altmış gün süreyle ateşkes sağlanacak.
Yesterday, Trump said, "We will be negotiating that bill."
İsrail-Hamas arasında ateşkes trafiği yeniden başladı. Gazze'de uzun süredir beklenen ateşkes konusunda çalışmalar hız kazandı. Beyaz Saray da ateşkes görüşmelerini doğruladı. Netanyahu'nun A B D'nin Orta Doğu özel temsilcisi Steve Witkoff'un Hamas'la İsrail arasında sağlamak istenen esir takası ve ateşkes anlaşmasını kabul edeceği öne sürülmüştü. Hamas tarafı Witkoff'un ateşkes öneri taslağını incelemeyi sürdürüyor. Hamas'tan yapılan açıklamada öneriye ilişkin verilecek cevabın Gazze'deki Filistin halkın çıkarlarını koruyacak, insani yardımların ulaşmasına katkı sağlayacak ve kalıcı ateşkesin sağlanmasına hizmet edecek şekilde olacağı kaydedildi. Açıklamada Hamas'ın bölgede adil ve kapsamlı çözüm için her türlü yapıcı çabayı değerlendirmeye açık olduğu vurgulandı. Ancak Hamas'a göre ateşkes önerisi hala yetersiz. Barış planının Hamas'ın beklentilerini karşılamadığı belirtildi. A B D'nin sunduğu önceki ateşkes teklifi kalıcı ateşkese olanak sağlıyordu. Ancak yeni teklifte yer alan maddelerde kalıcı ateşkes vurgusu olmaması dikkat çekiyor. Suudi basınının aktardığı bilgiye göre Witkoff'un sunduğu öneride ateşkes altmış gün olacak, Trump ve İsrail bu süreye uyulacağını garanti verecek. İsrailli elli sekiz esirden on canlı ve on sekiz hayatını kaybetmiş İsrailli esir iki aşamada serbest bırakılacak. Birinci gün canlı beş ve yaşamını yitirmiş dokuz esir teslim edilecek. Kalan beş canlı ve dokuz ölü ise yedinci gün serbest bırakılacak. Hamas'ın ateşkesi kabul etmesinin hemen ardından Gazze'ye insani yardım akışı başlayacak. İsrail, anlaşma yürürlüğe girdiğinde Gazze'deki tüm saldırıları durduracak.
Efendim, emeklilerin merakla beklediği bayram ikramiyelerinin ödeme tarihleri belli oldu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, bayram ikramiyesi ödemelerinin Kurban Bayramı öncesinde otuz bir Mayıs'la dört Haziran tarihleri arasında banka hesaplarına yatırılacağını açıkladı.
Kurban Bayramı yaklaştı. Milyonlarca emeklinin merakla beklediği ödeme tarihleri açıklandı.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, emekli bayram ikramiyelerine ilişkin sosyal medya hesabından paylaşım yaptı. Işıkhan, emeklilerin bayram ikramiyesi ödemelerinin otuz bir Mayıs'la dört Haziran tarihleri arasında banka hesaplarına yatırılacağını duyurdu. Buna göre Bağkurlu emeklilerin Kurban Bayramı ikramiyeleri otuz bir Mayıs'ta, emekli sandığı kapsamında aylık alanların Kurban Bayramı ikramiyeleri bir Haziran'da, S S K'lı emeklilerin Kurban Bayramı ikramiyeleri iki, üç, dört Haziran tarihlerinde ödenecek. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, sosyal medya paylaşımında emeklilere yönelik iyi dileklerini de ileterek, ülkemizin emektarları, kıymetli emeklilerimiz ve aileleri için hayırlı, bereketli olmasını diliyorum ifadelerini kullandı. Emeklilerin refahını artırmak için iki bin on sekizde uygulanmaya başlayan bayram ikramiyesiyle emeklilere ve hak sahiplerine Ramazan ve Kurban bayramları olmak üzere yılda iki defa ödeme yapılıyor. Bu bayramda on altı milyon beş yüz bin emekli bayram ikramiyesinden yararlanacak. Emekli ve hak sahiplerine toplam elli yedi virgül dört milyar liralık ikramiye ödemesi yapılacak.
Ticaret Bakanlığı konut fiyatlarına yapılan fahiş fiyat artışları için harekete geçti. Emlak fiyatlarında keyfi fiyat artışına gidenlere ciddi yaptırımlar uygulanacak. Detaylar haberimizde.
Emlak sektöründe tüketici mağduriyetinin önüne geçilecek. Manipülatif fiyat artışlarına karşı idari yaptırım uygulanacak. Ticaret Bakanlığı tarafından hazırlanan taşınmaz ticareti hakkında yönetmelikte değişiklik yapılmasına dair yönetmelik resmi gazetede yayımlandı. İnternet ortamındaki emlak ilanlarındaki fahiş fiyat artışlarını engellemek amacıyla hazırlanan yönetmeliğe göre emlak ilanlarında keyfi fiyat artışına gidenlere ciddi yaptırımlar uygulanacak. Gerçek verilere aykırı emlak ilanları verilmeyecek. Ticaret Bakanlığı düzenlemeye ilişkin açıklama yaptı. Açıklamada emlak sektöründe adil, rekabetçi ve istikrarlı bir piyasa yapısının tesis edilmesi ve tüketici mağduriyetlerinin önüne geçilmesine yönelik faaliyetlerin aralıksız devam ettiği belirtildi. Düzenlemeye göre internet ortamında verilen taşınmaz ilanlarında taşınmaz sahipleri genel ekonomik verilere uyumlu olmayan ve haklı bir gerekçeye dayanmayan fiyat artışı yapamayacak. Emlak işletmeleri bu tür ilanlara aracılık edemeyecek. Ayrıca sadece emlak işletmeleri değil, bu tür ilanlar veren ev sahipleri de idari yaptırımlarla karşılaşabilecek.
Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi beş yılı Nisan ayına ilişkin işsizlik oranlarını açıkladı. Verilere göre işsiz sayısı bir önceki aya göre iki yüz üç bin kişi artarak üç milyon altmış üç bin kişi oldu.
Türkiye İstatistik Kurumu Nisan ayına ilişkin iş gücü istatistiklerini açıkladı. Buna göre işsiz sayısı Nisan'da bir önceki aya kıyasla iki yüz üç bin artarak üç milyon altmış üç bin kişi oldu. İşsizlik oranı ise sıfır virgül altı puan artışla yüzde sekiz virgül altı seviyesinde gerçekleşti. Verilere göre işsizlik oranı erkeklerde yüzde yedi virgül bir, kadınlarda ise yüzde on bir virgül beş olarak tahmin edildi. Mevsim etkilerinden arındırılmış istihdam oranı ise yüzde kırk sekiz virgül sekiz olarak hesaplandı. Nisan ayında istihdam edilenlerin sayısı üç yüz on altı bin kişi azalarak otuz iki milyon üç yüz elli dokuz bin kişi oldu. Erkeklerde istihdam oranı yüzde altmış beş virgül sekiz iken kadınlarda yüzde otuz iki virgül iki olarak kaydedildi. Açıklanan verilere göre iş gücüne katılım oranı da düştü. Katılım sıfır virgül iki puan azalarak yüzde elli üç virgül dört olarak gerçekleşti. İş gücü iki bin yirmi beş yılı Nisan ayında bir önceki aya göre yüz on dört bin kişi azalarak otuz beş milyon dört yüz yirmi bir bin kişi oldu.
Güvenlik için çalışan eller bu kez yardım için kenetleniyor. Polis Eşleri Derneği bu sloganla yola çıkarak Ankara'da kermes kurdu. Kermesten elde edilecek gelir başta şehit ve gazi çocukları olmak üzere öğrencilere burs olarak bağışlanacak.
Güvenlik için çalışan eller yardım için kenetleniyor. İşte bu sloganla yola çıkan Polis Eşleri Derneği Ankara'da bir kermes kurdu. Kermesten elde edilecek gelirlerse burs alan çocuklar için bağışlanacak.
Polis Eşleri Derneği her yıl olduğu gibi bu yılda önemli bir etkinliğe imza attı. Gelirlerin tamamının başta şehit ve gazi çocukları olmak üzere öğrencilere burs olarak bağışlanacak kermes, başkent Ankara'da kuruldu. Kermeste her ilden yöresel ürün ve lezzetlerin yer aldığı standlar kuruldu.
Kaymağıyla, sucuğuyla, lokumuyla meşhur Afyonkarahisar standının önündeyiz. Yanımızda stand görevlileri Hasibe Hanım ve Zeynep Hanım var. Evet Hasibe Hanım, standımızda hangi ürünler bulunuyor?
Afyon'umuzun meşhur lokum, sucuk, e, kaymak, ekmeği, ekmek kadayıfı, e, lavanta ürünleri ve e, el yapımı eriştelerimiz, kara buğday unlarımız, aynı şekilde e, düğür dediğimiz e, bulgurumuz ve fasulyelerimiz meşhur. Çok fazla talebimiz var. Özellikle sucuk ve lokuma zaten çok ünlü olduğumuz için bu konuda çok talebimiz var. Onunla yetişmeye çalışıyoruz.
Dediğiniz gibi e, Polis Eşleri Derneği'nin düzenlemiş olduğu bir etkinlik. Şehit ailelerine ve gazi ailelerine, e, onların çocuklarına burs olarak e, verilecek. Gayet güzel bir etkinlik. İnşallah hayırlısıyla bir, güzel bir etkinlik olacak.
Kermese katılanlar hem yurdun dört bir yanından lezzetleri tatma fırsatı buldu hem de çocukların eğitimine destek oldu.
Şehit ve gazi yakınlarımızın çocukları bu sattığımız ürünlerden elde ettiğimiz geliri burs olarak onlara veriyoruz. Aynı zamanda ihtiyacı olan Polis ailelerimize de bu şekilde desteğimizi sağlıyoruz. Eğitim bursu veriyoruz. Şalgam suyumuz, zeytinyağımız, e, kömbemiz, bolca fıstığımız, fıstığımızın her çeşidi mevcut. Çok güzel. İnşallah bu şekilde devam eder.
Vatandaşlar da etkinlikten oldukça memnun kaldı. Farklı damak zevklerini tattılar, poşet poşet alışveriş yaptılar. Onları en çok memnun edense faydalı bir etkinlikte katkılarının olmasıydı.
Bugün e, Türkiye'nin güvenliğinin teminatı polis eşlerinin tüm Türkiye'nin kalbini, sevgisini, ürünlerini toplayıp buraya gelmişler bizler için. Harika ürünler, taze taze, lezzetli ve çok ekonomik. Çıktık, koştuk, koştuk geldik. Bütün Ankara'yı bugün davet ediyorum. Çantamı doldurdum.
Polis memurları da çocuklar için yeteneklerini konuşturdu. Onlar bu defa çocuklar için şarkılar söyledi, enstrümanlar çaldı.
Bir bana yetmez sözüm.
Polis Akademisi Anıttepe yerleşkesindeki kermes bir Haziran'a kadar açık kalacak. Efendim, bugünkü bültenimizin de sonuna geldik. Ben Ömer Gündoğdu. Türkiye'den ve dünyadan öne çıkan gelişmeleri bir saat boyunca teknik ekibimizle birlikte sizlere ulaştırmaya çalıştık. Pazartesi aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.